Şimdi arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakım videosu çekeceğiz. İlk önce size makyaj masamı tanıtacağım. Burada bir kolonya var. Kolonya. Ojelerim daha doğrusu. Şurada bir yara bandım var. Şurada da bir dış sesimiz var. Çıkıyor çıkıyor. Burada saç spreyimiz var. Fırçalar. Şöyle göstereyim. Burada böyle bir farım var. Çok güzel. Oy. Bu toka hediye değil ama bu toka hediye. O yüzden canım gibi takıyorum. Şu an siz varsınız diye takmayacağım. Saçımı yıktım. Sonra burada bir tarağım var. Bu arada saçlarımı yeni yıkadım, belli oluyor mu bilmiyorum. Dış ses git. Şurada şöyle şu üçü, ay, şu üçü takım gibi durabilir ama değil. Hepsi bildiğiniz gibi gratisten ama üçü de takım değil. Yapma. <laughs> Dış ses bırak. Şöyle rujlarım tanıtayım. Benden makyaj videosu olmaz olsun ve benden benim. Şu dudak nemlendiricisi. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Bunların altında şöyle şeyler var. Ben de yeni mi ne fark ediyorum zaten. Bu krem, bu krem değil. Dış ses sesli konuş.
Olmaz.
Şöyle çilekli bir krem. Kokusuna bayılıyorum. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Anneme aldırttım öyle.
İstiyorsan ben böyle göstereyim, sen söyle.
Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Anne şöyle anneme aldırttım bunu. Her neyse verdi siz.
Şurada bir fondötenim var. Ten rengi olan fondöten. Böyle kalsın. Şöyle sıkılabiliyor. Şöyle anlık sıkılabilen. İstersen kendi de gösterebilirsin minnacık dış ses. Kapağı var. Dur onları da sürelim. Sürdüm. Şimdi başka. Şurada bir şeyim var. Silmek için. Makyaj temizleyicim olmazsa olmaz. Rahatlatıcı müzik şöyle aç.
Kapı çalarsa haber ver.
Tamam. Rahatlatıcı müziğim. Dış sesi nedense kulaklarını çınlatıyormuş. Makyaj yaparken açıyorum. Bunu açacağım. Bu vücut spreyi. <laughs> Çıngıran gösteriyor şurada ben. Bu arada ben de göstereyim. Şöyle. <laughs> Yapmadı ses. Ya. Burada bir tarağı tanıtmış mıydım? Şöyle şunları görmüş müydünüz bilmem. Başka tanıtacak bir şey kalmadı. Hep bir de şu var. Şöyle göz yanına takılıyor biliyorsunuz. Her neyse artık başlayalım mı? Sizce hangisini seçelim seçenekler? Şöyle. Bunu istiyormuş. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama ben şimdilik bunu kullanmak istiyorum. Ya bir şey üzüldü. Bunu kullanacağım. Şu an annemi bir de aradı o yüzden. Şimdi ilk önce kremimi süreceğim. Şöyle kremimi süreyim. Damlacık damlacık. Koklayın. Kokla. Siz de koklayın.
Dış sese de sıkıyorum. Aa, onları sürüyor. Şöyle yoyayım kremini.
Like atın. Abone de olun. Tamam mı?
Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Bir de o var. Onu söylemeyi unuttum siz.
Ne?
Onu söylemeyi unuttum siz.
Videoyu beğenin dedim ki ben.
Duymamışım.
Taç getireyim.
Saçımı tarayayım. Arkadaşlar bu arada size bundan almanızı öneririm. Hiç acıtmıyor şöyle. Yakınlaştırayım, yazısını da okuyabilin. Ben şöyle düz tutuyorum.
Ne yapıyorsun Ece? Taçsız olur mu?
Özür dilerim. Arkadaşlar bunun Ayvalık'tan aldık. Aslında ışığı yanıyordu ama ışığı bozuldu. Aa, yanıyor. Yanıyor mu? Orada bir kere şey yapıyorum. Işığını yakıyorum. Sonra bir daha birkaç gün yanmıyor. Bu arada dış sesimiz de sağ olsun sesini değiştiriyor. Böyle tatlış yapıyor sizin için.
Yok. Niye yapayım?
Çok tatlı oluyor. Şöyle gölgelendirdim.
Perdeyi kapattım.
AirPods'umu takayım. Böyle koyalım.
Alkış yapma. Boşuna şey yapayım diye. Bir takma. Bakın videosunda takılmaz ki o.
Takılır. Tamam, bunu makyaj videosunda takacağım o zaman.
Işıklı taç diye kapattım ışığı. Ama açayım. Güzel gözüksün. Çok uğraşıyoruz biz videolara.
Bir saniye.
Güzel gözüksün diye.
Hı. Şimdi saç sütüm.
Hadi şuraya koyuyorum.
Kapa.
Nereye koyayım ya ben bunu?
Bir yere koy işte.
Şuraya koyayım.
Saç sütü sıkayım.
Şöyle tutayım.
Aa, sıkamadım.
Dur ben sıkayım.
Sık sık sık. Ben de tarayayım şuradan.
Ama benim yüzümün gözükmemesi lazım o yüzden. Gel biraz.
Bir saniye. Şu an benim yüzüm gözüküyor, korkmasın. Ben de hazır. Arkadaşlar bunun adını bilen varsa söylesin. Ben bilmiyorum çünkü bu aromanın adını.
Greyfurt onun adı.
Ay.
Dur saçını taramana yardım edeyim.
Çok hızlı tarıyorsun ses.
Tamam tamam. Düzgün tarayacağım.
Gözlüğün çıktı.
Ne?
Gözlüğün çıktı, bir şey olur mu?
Yok yok, bir şey olmaz.
Dış ses bakım yaparken şey yapabilir miyim? Bakım yaparken açabilir miyim?
Aç, bir şey olmaz. Bu senin videon hem. Kulaklarımızları patlasa da bir şey olmaz.
Şöyle kırmızı ışık gibi bir şey yanıyor buradan, yeşil. Kırmızı fark etmez.
Renkli. O yüzden ışığı kapattım.
Ama gözükmüyor.
Gözüküyor ki.
Alttan göstereyim.
Altını gösterme. Gözükmüyor. O zaman kısa süre. Ama ışıklı tacını takmazsan olmaz. Işıklı tacını tak.
Taktım.
Işıklı tacını tak, ışık yansın. Tamam, saçın bitti.
Şurada şöyle dur.
Ve saçın çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar keşke siz burada olsanız da size bunu şey yapsam. Benim
Greyfurt onun adı. Yorumlara yazsınlar yanlış söylüyorsam. Ama lütfen okunuşunu yazın. Okuyamayabiliriz.
bunun sakin.